Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence Diyarı'na hoş geldiniz. Ben Toprak ve bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı Hello Neighbor, yani merhaba komşu. Evet arkadaşlar, bu oyunun ilk bölümünü çekmiştik. İlk bölüm değil aslında. Oyunun ikinci bölümü ama onu ilk bölüm gibi çektik arkadaşlar. İlk bölümü de oyunu bitirdikten sonra çekmeyi düşünüyorum. Oyunu bitirdikten sonra mı çekelim yoksa finalden önce mi çekelim? Onu da yorumlara yazarsınız. Şimdi ise oyunun 3. bölümündeyiz arkadaşlar. 3. bölümde gerçekten çok fazla görev olacak. Çok fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık ve görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, Kazım Usta müteahhit olduğu için böyle koskocaman evler dikiyor. Ve arkadaşlar gerçekten bu bölüm çok fazla uzun sürecek. Ben de uzun zamandır Hello Neighbor oynamıyorum. Hiçbir değişiklik yapmamıştık. Size hem biraz da oyunda ne olacağını göstermek istiyorum. Şimdi ise arkadaşlar yani mecburen bölüm bölüm çekeceğiz arkadaşlar bunları. Hello Neighbor'ın bu 3. bölümünü. Yoksa yani gerçekten çok fazla oluyor. Ben gerek olduğu kadarıyla zaten size artıdan bölüm vermemeye çalışıyorum o kadar fazla. Ama mecbur bu kadar da oluyor yani arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane kol var. Bu kolu çekmemiz lazım. Bu kolu çekmek için de tabii ki de boyumuz yetmiyor abi. Herkes uzun boylu olamıyor. Buradan bu kolu çektik. Bu kol çok önemli bir kol arkadaşlar. Zaten tüm oyun boyunca işinize yarayacak bir kol. Arkadaşlar şimdi buradan bu camı böyle kırıyoruz. Buradan içeri giriyoruz. Kazım Usta bizi görme lütfen. Buradan hemen yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an görüntü nasıl bilmiyorum hiç. Ama yani arkadaşlar görüntü kötüyse bile izlemeye devam edin. Arkanıza yaslanın. Siz izlemeye devam edin arkadaşlar. Ben olduğu kadarıyla size kaliteli bir görüntü çıkarmaya çalışıyorum. Buradan arkadaşlar aşağı ineceksiniz buradan. Burada hiçbir şey yok. Varmış. Arkadaşlar bir de burada böyle bir bug var. Buradan isterseniz Kazım Usta'sını saklanabilirsiniz. Burada hiçbir şey yok. Yani. Ama isterseniz saklanın. Buradan böyle ay düştüm aşağı. <clears throat> Orayı koymadık değil mi ya? Koymadık. Koymam değil mi videoya? Buradan böyle yeniden buraya kırdık. Buradan buraya geldik arkadaşlar yeniden. Abi buraya zıplamanız lazım. <clears throat> <clears throat> Değil mi? Abi ben önümü göremiyorum. Siz de göremiyorsunuzdur. Abi ben göremiyorsam siz nasıl göreceksiniz? Buraya buradan indik. Burada manken var. Buraya bunu ananı satayım. Neyse arkadaşlar. Buradan böyle isterseniz öyle gelin ama ben abi şimdi ne yapacağımı şaşırdım. Buradan oraya kırıyın arkadaşlar. Kırıyın yalnız. Buraya da arkadaşlar 3. denemede geldim. Çaktırmayın çok fazla. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tabi gözükmüyor belki ama buradan bu kolu çekiyorsunuz. Buradan bir butona basıyorsunuz. Ve buradan gördüğünüz gibi tren çalışıyor arkadaşlar. Buradan bu kapıdan geçemiyorsunuz. Buradan da arkadaşlar mecbur intihar ediyormuş. Atlıyorsunuz buradan aşağı. Abi ben bu adamı ne yapayım şimdi? Yani gerçekten yakala bizi Kazım Usta ya. Abi göremiyoruz. Oh be. Woo. Tamamdır. Şimdi her yeri daha güzel görebileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir daha gidiyoruz. Burada bayağı bir işimiz var. Hop buradan geldik. Aa ben buranın camını kırmıştım. Hayır ya. Burası bayağı önemli bir yer arkadaşlar. O zaman oradan bir daha alıp gelsem buraya bir daha çıkılmaz ki. Neyse çıkmaya çalışırız arkadaşlar. Buradan buraya gelelim. Açmaya bakın şuradan aldık kutuyu arkadaşlar. Onun arkasında bir sürü kutu olduğu için açılmıyor arkadaşlar. Şöyle kutu koyduk. Çıkalım buradan. Bir daha bunu alalım. Alalım. İşte bu. Tamam arkadaşlar. Taktikle buraya geçmeyi başardık. Yani bir şekilde siz de başarın buraya geçmeye. Bakın burada da cam var. İsterseniz oradan da geçebilirsiniz. Buradan şemsiyeyi alıyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Böyle bakın açıp kapatabiliyoruz. Neyse. Burası kilitli arkadaşlar. Burası neresiydi? Ha, burası mavi kilit. Arkadaşlar şimdi şu bölüme geçebiliriz ama o bölüme burada geçmek istemiyorum şu an.
Çünkü bazı şeylerin olması lazım. O bir yer var arkadaşlar. O bölüme geçmek için bir şeyler gerekiyor. Şöyle şunu şuraya. Burası arkadaşlar kamera odası. Bu şekilde kameraların hepsini kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ve şurada da mıknatıs var. Mıknatısı alalım. Buradan bunu alalım. Bunu buraya açalım. Buradan lan tam da zamanında. Buradan geliyorsunuz. Bu şekilde isterseniz yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Yani ben hiç yapamıyordum. Arkadaşlar S'e basarsanız eğer klavyeden oynuyorsunuz ki zaten bilgisayarda oynamanız lazım. Eğer S tuşuna basarsanız arkadaşlar ne kadar fazla basarsanız o kadar fazla yavaşlatırsınız. Ve tam yerinde yavaşlatmanız gerekiyor arkadaşlar bunu. Buradan geri gelir. Tamam. Şimdi tam yerinde oldu arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bu treni mecburen böyle durdurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan da şöyle iki kutu almanız. Şuradan şöyle arkadaş böyle geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın. Önemli bunlar. Buradan buraya 3. bölüm sonuçta. Buradan evet açalım. Bu şekilde böyle geliyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle bir deneyeyim mi diyeceğim de. Arkadaşlar yeniden buraya geldim. Bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bu oyunu o kadar kolay almayın. Yani sizin izlediğinizle benim yaptığım gerçekten bir değil. Ondan dolayı gerçekten yani ben şu an kim bilir ne kadar kısaltıyorum. Yani şu an girip ikinci bölümle bu videonun toplam dakikasına bakın arkadaşlar. Ne kadar fark var. Yani gel ananı satayım arkadaşlar. Ya çok büyük bir hata oldu şu an. Mıknatısı bir yere düşürdüm. Ama mıknatıs şu an önemli değil. Hayır. Of. Şu an Of arkadaşlar. Başardım. Buradan arkadaşlar bakın, burayı falan boş verin. Buraya geliyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan bunu arkadaşlar alıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz geri böyle. Buradan aşağı düşüyorsunuz. <laughs> Oldu galiba. Aha, arkadaşlar buna eğer kutu atarsanız arkadaşlar, bak tam buradakine sarı elma. Bu yer açılıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Buradan buraya arkadaşlar, buradaki her yeri açmanız lazım. Çok önemli. Buradan buraya falan boş verin. Buradan yukarı çıkacağız. Buraya falan sonradan geleceğiz arkadaşlar. Buradan hiçbir yer yok. Evet, hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu kırmızı anahtarı almamız lazım. Bunun için de bir bug kullanacağız. Bunu herkes biliyordur belki. Ama ben yine de göstereceğim. Buradan bu kırmızı bu ayakkabıyı alıyoruz. En kötü zaten oyunun belli bir yerinden sonra zaten bazı eşyaların da oraya girdiğini göreceksiniz. Buradan arkadaşlar böyle böyle yapamıyorsunuz. Hiç boşuna uğraşmayın. Buradan böyle yapıyoruz. Olmadı mı arkadaşlar? Üzülmeyin. Bir yerden sonra zaten ayakkabı spawn olacak arkadaşlar. Siz o konuda sakin kalın. Arkadaşlar boşuna denemiş oluruz. Buradan böyle. Böyle oynadık. Geri de alamıyorsunuz zaten. Orada bak çalışmazsa arkadaşlar sıkıntı etmeyin. Bir dahakine şey yapacağız. Halledeceğiz onu. Buradan. Arkadaşlar burada çift adet ayakkabılar var. Bunları almayı sakın unutmayın bakın. 2 adet ayakkabı var arkadaşlar. O ayakkabılarla yeniden buraya atmayı deneyin arkadaşlar. Ve olmuş bu arada arkadaşlar. Eğer olmazsa dediğim taktiği yapın arkadaşlar. Evin oradaki onları açmayı deneyin arkadaşlar. Mutlaka olacaktır. İlla ki deneyin arkadaşlar. Ben de size böyle söylüyorum. Arkadaşlar bir de buradaki burayı da açabilirsiniz isterseniz. Bak buradan bunu böyle açabiliyorsunuz ve bu şekilde de Hello Neighbor'ın kontrol odasına bu şekilde gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu bölümde de yani gördüğünüz gibi çok fazla yer keşfettik. Size kırmızı anahtarı gösterdim olayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar gelecek bölümde ya da bekle.
Arkadaşlar, şimdi bir karar aldım. Şimdi bir kırmızı anahtarı deneyeceğiz. Arkadaşlar, o kırmızı anahtarla o bölümü yapmayı deneyeceğiz. Buradan merdivenlerden çıktınız arkadaşlar. Burayı açmıştınız. Pardon, burayı açmamıştınız. Arkadaşlar, sonra bunu aldıktan sonra burayı açmayı unutmayın sakın. Ben size gösteremedim tam olduğum gibi. Aldığım gibi. Arkadaşlar, buradan şemsiyenizi açın. Atlayın arkadaşlar, zaten illaki yetişeceksinizdir. Buradan sanki yıkılacakmış gibi duruyor ama yıkılmıyor arkadaşlar. Açıyorsunuz ve bu bölüme giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar küçük bir adamsınız ve bunları umursamayın bu arada, orada hiçbir şey olmuyor. Buradan arkadaşlar şu en üst katta exit yazısı değil de başka bir yere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Orada bir kapı olacak, sonradan çıkacak. Ben size her yeri göstereceğim. Buradan çıktığınız gibi arkadaşlar buraya atlamanız lazım. Ben size tüm parkurları göstereceğim. Merak etmeyin. Buradan. Arkadaşlar, buradan isterseniz bunu alın bu arada. Arkadaşlar, buradan buna fırlatıyorsunuz ve bu aşağı düşüyor. Buradan böyle geliyorsunuz. Buradan zıpladınız. Arkadaşlar, exit yazısına gitmiyorsunuz galiba. Bir dakika. Arkadaşlar, exit yazısına gidiyorsunuz şu anlık. Sonra arkadaşlar bu exit yazısından buraya tost makinesine gidiyorsunuz. Ve arkadaşlar sizi o okun olduğu yere fırlatması lazım. Bakın. İyi dinleyin bakın. Şu okun üstüne fırlatması lazım. Eğer fırlatmadıysa arkadaşlar olmuyor. Bölümü geçemezsiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Aha arkadaşlar bakın beni buraya fırlattı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sizi buranın üstüne fırlattıktan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz bu yollardan. Hamsili yollar. <laughs> Buradan arkadaşlar bu dartları biliyorsunuzdur zaten herkes. Ama bu dartlarda alabildiğiniz kadar alın arkadaşlar. İsterseniz geri dönebiliyorsunuz. Eğer üstüne binebilirsiniz. Arkadaşlar buradan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Oradan buraya.
Arkadaşlar ananı satayım. Oha oha. Arkadaşlar ben bir tık uçtum. Ama siz arkadaşlar buraya geldiğinizde şunları yapmanız gerekiyor. Buraya geldiniz. Bunu attınız. Buraya. Buraya geldiniz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde zaten full parkur yapacaksınız oraya geçmek için. Buraya geldiniz. Buraya geliyorsunuz. Tam doğru yere fırlatmanız lazım. Buraya fırlatıyorsunuz. Buradan isterseniz bunları geri alabilirsiniz. Buradan bunu buraya fırlattığınızda arkadaşlar şu an ben geçemedim. Buradan bunu buraya fırlatıyorsunuz. Ah, şöyle. Şöyle. Arkadaşlar fırlatıyorsunuz. Buradan da rahatça geçebilirsiniz. Yani 3 tane ele bile geçebiliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan boşluğa atlamanız lazım. Buraya geldiniz. Buradan böyle space'e basarak kolayca geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda kayıt süresi 35 dakika olmuş. Gerçekten çok uğraştım. Buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Ve sonuç olarak arkadaşlar çift zıplama aldık. Çift zıplama çok işimize yarayacak arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı arkadaşlar. Lütfen bir like, yani bir like'ı çok fazla görmezsiniz. Arkadaşlar ben tabi bir tık yani şaşırdım arkadaşlar. Ben bir tık bug'dan geçtim buraya. Yani sizde de tabi bug olmayabilir ama ondan sonra önceki zaten hepsinde genellikle parkur yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve sakın o şeylere binmeyin yani. Kağıt uçaklara binmeyin. Yani biniyorsanız da farklı bir yolu var arkadaşlar onun. O farklı yoldan ben de gelmiyorum tabii ki. Bir yerde bir yer var arkadaşlar. Eğer orada takılıyorsanız böyle yolun devamı yoksa onun sağ tarafında arkadaşlar galiba böyle bir tane tünel var. Oradan tünelden geçerek orayı da geçebilirsiniz. Onun haricinde zaten diğerlerinde full, o diğer yerlerde full parkur yapıyorsunuz diye biliyorum. Parkur yapmıyorsanız da yani mecbur olursa internetten bakırsanız arkadaşlar, yani gerçekten özür dilerim, ben de size her yeri göstereceğim dedim ama gösteremedim. Kusuruma bakmayın. Şimdi ise buradan artık çıkma zamanı geldi arkadaşlar. Ve buraya kolayca gördüğünüz gibi zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Kazım Usta'nın da arabayı çalıştırmış. Arabayı diyorum ya. Treni çalıştırmış arkadaşlar. Oh!
Neyse arkadaşlar. Videoda buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz gerçekten de mutlu bana arkadaşlar. Ve arkadaşlar gerçekten şu an video süresi arkadaşlar 37,5 dakika oldu arkadaşlar. Gerçekten bir de bunu editlemesi var arkadaşlar. Gerçekten bir like'ı az görmeyin arkadaşlar. Gerçekten bir like az değil. Çok görmeyin. <laughs> Bir like gerçekten çok görmeyin arkadaşlar. Zaten alttan da kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.